Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Müslümanın onuru, saygınlığı korunma altındadır. Bu korunma yani allah Teala'nın ve şeriatının koruması altındadır. Bu koruma ve korunma bizim de dikkat edeceğimiz belli noktalarla sağlanıyor. Mesela tecessüs ne demek? Ayıpları, dosya altı işleri karıştırmak, gizli işleri karıştırmak ayıp bulmaya çalışmak, yasak, suizan yasak, yani kötü düşünmek, yasak, gıybet, nemime yasak, iftira yasak, bunlar hep Müslümanın onuru koruma altında olsun diye. Mesela Müslümana kötü lakap takmak, Müslümanla kaş göz hareketi yapıp eğlenmek yasak, adı Ahmet olan birisini, Almet diye çağırıp hakaret etmek, Ahmetçik diye hakaret hakaretvari çağırmak mesela lakap bu, yasak. Mesela göz ciddi bir şekilde Müslümanın onuruna zarar vermeye karşı uyarılmıştır. Müslüman, başka bir Müslümanın avretine, özel hayatına bakacak, muttali olacak bir durumda olamaz. Bilhassa kadınların iffetine, onuruna karşı ağır cezalar getirilmiş, uyarılar yapılmış e, suçlar vardır. Yani bir kadına onurunu zedeleyecek, iffetini zedeleyecek ithamda bulunmak dinimizin getirdiği en ağır cezalardan birisiyle cezalandırılmayı gerektiriyor. Sövmek Müslümana haram. Niye? Onuruna zarar veriyor diyor. Zina ve zinaya götüren şeyler onur zedeleyici olduğu için kökten haram edilmiş şeylerdir. Ve komşuluk hukuku Allahu Teala'nın çizgilerini çizdiği ve en yüksek oranda koruma altına alınmış şeylerdendir. Neden? Çünkü Müslümanın onuru, saygınlığı İslam şeriatının koruması altındadır. Müslümana çizilen planda bu korumaya destek olmak vardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.